Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bu lastik modeli göstereceğim arkadaşlar. Bu hem lastikte olur hem de bebek yeleklerinde oluyor. Hatta bu Alize Angora'da da çok şık ve çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu lastik yapmışlar. Ben de bu modeli bu şu an elimde olan iplerle son zamanda trend olan bir hırka modeli var. Elimde kalan iplerle ben de bu modeli örüyorum. Şimdi modelin üstünde ben bu örneği kurdum. Burada da şişimin üstüne 13 ilmek attım. Bu mavi ipte size göstereceğim arkadaşlar. Bu kırmızı da kırmızı fazla gözükmüyor. Şu an sadece ilmeklerimizi atıyorum. Atmışım, herhangi bir sıra örmemişim. Kendime doğru bir sıra öreceğim. Bu sırayı kendime doğru örüyorum. 13 ilmekten 3 model kuracağım. İki kenarlarda 2 tane haroşa öreceğim. Yine bu sırayı da kendime doğru örüyorum. İki sıra ters örüyoruz. Bu şu an ördüğümüz örgümüzün ters tarafıdır. Ön yüze geldim. Kenarda 2 ilmek haroşa öreceğim. 2 ilmek haroşa ördüm. Yine kendime doğru 1, 2, 3. 3 ilmek bir yaparak içinde 3 ilmek çıkartıyoruz. 1, 2, 3 ilmek. 3 ilmekten 3 ilmek tekrar çıkarttık. Ortada herhangi bir şey örmüyoruz arkadaşlar. Burada herhalde bu kırmızıdır, fazla gözükmüyor. Herhangi bir ilmek koymuyoruz ortasına. Hemen 1, 2, 3 ilmek tekrar bir yapıyoruz. Bir artıyoruz. Tekrar içinde çıkartıyoruz. 3 ilmeğin içinde 3 ilmek çıkartıyoruz. 1, 2, 3.
Kenarda 2 ilmek haroşamız kaldı. Burada 3 tane model çıktı arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane model çıktı. Şu an ters taraftayım. Kenardaki 2 haroşayı örüyoruz. Yine kendimize doğru ters örüyoruz. Tüm ilmekleri altta yaptığımız gibi ters ördük. Sıra sonuna kadar arkadaşlar. Ön yüzde yine kendimize doğru öreceğiz. Şu an örgümüzün düz taraftayım. Yine kendime doğru örüyorum. Bu kenardaki iki haroşamızdır. Bu angora ipte daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Tekrar bunu kendimize doğru örüyoruz bu sırayı da. Tekrar kendimize doğru bu sırayı da örüyoruz. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Altta yaptığım gibi, yani araya bir diş haroşa giriyor arkadaşlar. İki sıra düz, ortada bir sırada ters oluyor. Tekrar kenardaki iki haroşayı örüyoruz. Aynı hizada üstünde hemen modelimizin üstünde 1, 2, 3 ilmek bir yaptık. İçinden yine çıkarttık. 3 ilmek oldu. 1, 2, 3 ilmeğin içinde bir tane çıkartıyoruz. Şişimizin üstüne bir tane artıyoruz. Tekrar bir tane çıkartıyoruz. Toplam 3 ilmek oluyor.
1, 2, 3. 3 ilmeğin içinde bir ilmek çıkarttık. Bir artma yaptık. Tekrar bir ilmek çıkarttık. Kenardaki iki haroşa. Bu ön yüzümüzdür. Tekrar ters taraftayım. Ters tarafta tüm ilmekleri kendimize doğru örüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geçtim. Ön yüzünde kendime doğru örüyorum. Bu ortadaki haroşa oluyor. Tüm ilmekleri kendime doğru öreceğim. İki modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Eğer lastik yaparsanız 3 model yeterlidir lastik için. 1, 2, şu an üçüncündeyim. Tekrar ters tarafta kendimize doğru örüyoruz. Ve ön yüze geçtim arkadaşlar. Şu an ön yüzdeyim. İşlem aynıdır. Anlattığım gibi kenarda 2 ilmek haroşa, 3 ilmek bir yapıyoruz. İçinde 3 ilmeği, pardon 3 ilmek bir yapmıyoruz. 3 ilmeğin içinde 3 ilmek tekrar çıkartıyoruz. 1, 2, 3 ilmeği alıyoruz şişimizin üstüne. 1, bir tane şişimizin üstüne atıyoruz. 2 ve tekrar bir tane çıkartıyoruz. 3 ilmek oluyor.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildedir. Bunu hatta bebek battaniyede de kullanabilirsiniz. Çok güzel ve çok yumuşak bir modeldir arkadaşlar. Burada da siz de elinizdeki iplerle bu modeli de benimle beraber yapabilirsiniz. Ben daha önceki videomda bu kaz ayağı örmüştüm. Bu videoda da bunu gösterdim. Bunun sayısını vereyim. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23, 24, 25. Ben toplam 26 ilmeği şişin üstüne aldım. Bunu hırkanın uzunluğuna kadar model kuracağım. Bir dahaki videomda bunun üstüne hem farklı bir renk hem de farklı bir model kuracağım arkadaşlar. Bunu bir hırka yapacağım. Herkes herhalde görmüştür. Bu çünkü internette baya bir trend olmuştur. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.